Bir pelikan ile bir pelikan varmış. Evi yokmuş. Fakirmiş. Ondan sonra bir ev bulmuş. O kadar iyiymiş ki içi de boşmuş. Ona sığabilecekmiş. Bir gün içinde bir ağrı hissetmiş pelikan. Ondan sonra flamingo nefesi çekmiş, nefesi çekmiş. Ondan sonra kafasında, ay poposundan yumurta çıkmış. Ve o yumurtayı büyüyecekmiş. Büyüyeceğinde çok gün ne olacağını çok merak ediyormuş. Ondan sonra yeni yılı kutlamışlar. Ondan sonra hep günler geçmiş. Ve bir gün bir şey olmuş. Bir gün o yumurta büyümüş, büyümüş, büyümüş ve büyümüş. Ve ikisinin annesi ölmüş. Ve flamingo buna çok üzülmüş. Onun mezarında hep ziyarete gelirmiş. Bu çok üzücü. Ve ondan sonra annesi için bir ünlü olmuş. Ve annesinin mezarını genişletmiş. Annesini mezarını bir saraya götürmüş. Bir kişiden istemiş. Ben testereliyim. Lütfen annemi iyileştirin <laughs> demiş. Ondan sonra Majester iyileştirmiş annesini ve iyileşmiş annesi. Ve ikisi de hep birlikte mutlu yaşamışlar. Ve evleri de kiradan dolayı kapatılmış. Ve buna da iyi bir villa almışlar.